Rona Yırcalı. Ülkemizin gelişmesi, kalkınması ve yüksek temsili konusunda önemli başarılara sahip bir diğer isimse Rona Yırcalı. 1944'te İstanbul'da doğan Rona Yırcalı, Robert Koleji'nde tamamladığı lise eğitiminin ardından Amerika Birleşik Devletleri'nde Miami Üniversitesi'nde ekonomi ve iş idaresi konularında yüksek öğrenim gördü. Rona Yırcalı, yarım asrı aşan iş hayatında sanayici ve bankacı kimliğiyle büyük başarılara imza attı. 1980'lerin başında Türkiye'de ihracatın gelişmesini sağlayacak altyapı, bilgi birikimi ve deneyimli personel sıkıntısını gören Yırcalı, önceliğini yurt içindeki sanayinin gelişmesine vererek daha sonra yurt dışına açıldı. Yırcalı, Paris merkezli Uluslararası Ticaret Odası'nda görev alan ikinci Türk oldu. Ayrıca bu odanın paralel kuruluşu durumundaki Dünya Odalar Federasyonu'nda başkanlık yapan ilk Türk olan Yırcalı, DEİK'in kuruluşunda etkin rol oynadı. Türk iş dünyasının yurt dışında birden fazla kuruluş tarafından temsil edilmesinin enerji ve kaynak israfına yol açtığını savunan Yırcalı, DEİK'in başkanlık ve icra kurulu başkanlığı görevine getirildi. 1981'de Balıkesir Sanayi Odası'nı kuran ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanlığı da yapan Yırcalı, sivil toplum alanında önemli bir isim. Yırcalı, DEİK'in önemini şöyle vurguluyor. Ben DEİK'in kuruluşunda bulunan, çeşitli zamanlarda, çeşitli seviyelerde ve pozisyonlarda vazife alan birisi olarak, DEİK'in 20 senede çalışanlar, konular ve organizasyon olarak gittikçe genişlediğini ve devamlı kendini yenilediğini görmekten memnun oluyorum. Bu gelişmenin hızla devam edeceğini düşünüyorum. Rona Yırcalı, iş dünyasına ve ülkemizin yurt dışında bilinirliği çalışmalarında sivil toplum alanında ilham vermeye devam ediyor.